Evet, kameramanımız Kazim ve karşınızda Toto.
Cevat Kelle de diyebilirsin.
<laughs> Cevat Kelle arkadan elle melle bir şeyler işte, neyse biz onu geçelim. Şimdi burası Pasalimani Adası ve Pasalimani Adası'nda neler var bakıyoruz şimdi. Şu koskocaman deniz, Marmara Adası, işte Avşa Adası, Koyun Adası, önünde ne bir, bir, bir ada var işte <laughs> orası neresiyse bilmiyorum ama güzel bir adadır. Adamıza ulaşım vallahi her yerden vardır. İstanbul, Ankara, Trabzon, Trabzon'dan ta Erdek'e kadar hatta otobüsler var.
Hakkari'den bile var.
Yani Hakkari'den bile var yani. Ee, Avşa Adası'na gördüğünüz gibi ne kadar yakınız yani. Bu bu demek oluyor ki Avşa Adası'yla bizim adamız arasında fazla bir fark yok. Hatta Avşa Adası'ndan beş altı kat büyük bir adayız ama bizim adamız Avşa kadar gelişmedi. Bu gelişme işi bence daha iyi çünkü biliyorsun değil mi kameraman arkadaşım? Yani eğlence, işte kafa dinleme hepsini bir anda yaşayabiliyorsun.
Tabii ki ya, buraya kafa dinlemeye geliyoruz yani.
Yani kafa dinlemek istediğin...
Şehrin sesinden
Ya düşünün nerede yapabilirsiniz ki şu olayı?
kaçmak için.
İşte gündüz çıkıyorsunuz, Avşa'da olsanız işte ne bileyim böyle dağ tepe dolaşamazsınız.
Üstünüz çıplak dolaşamazsınız.
Temizlik, üstünüz çıplak. Hadi onu, onu geçelim neyse de buradaki gibi rahat olamazsınız. Bu adada her şeyiniz rahat. Sanki bir e, köyde yaşıyormuş havasınca işte hem köy hem böyle geceleri bar, disco hayatını yaşayabilirsiniz. Yani size tek diyeceğim bu adaya gelin, görün, gezin. Sonra zaten eminim bu adadan vazgeçemeyeceksiniz ve gördüğünüz şuradaki arsaların hepsi boştur. Bunları bu sene ben satmayı düşünüyorum. Ya yarısı Emre ile benim.
Yavaş yavaş satalım.
Emre ile benim. Hatta şu ada, adanın geri üst kısımları da bizim oluyor. Ee, bu arsaları hepsini par parselledik zaten belli oluyor <laughs> kare kare.
<laughs>
Yani istediğinizi bize buradan seçerseniz, bize gönderirseniz o bölümü biz de size direkt fiyatını söyleriz.
Tabii ki sitemizden bizimle iletişim kurabilirsiniz her zaman.
Yani sitemizde zaten yakında adayı satmaya başlayacağız.
Siz, evet, siz yeter ki bizim adamıza gelmek için. Biz sizi her türlü buluruz.
Benim, bu arada benim adım Murat.
<laughs>
Ee, Toto derseniz daha iyi bulursunuz.
Toto, Toto diyoruz biz.
Evet. Evet, Toto derseniz kesin bulursunuz. Şimdi e, ben size bir de adamızın ünlü birini göstereceğim adadan. Bir dakika, siz bu kameramanımızı gösteriyorum size. Evet. Neredesin kameraman? Allah Allah. Buradaydı az önce.
Kameraman değil, Kazım diyelim biz ona.
Ha evet evet.
<laughs> Evet.
Kazım. Ay evet sayın seyirciler, Kazım'ı görüyorsunuz şimdi.
Adamızın en yakışıklılarından birisi diyebilir miyiz ona biz?
Ah, evet. Adam, adamızın en delikanlı, en yakışıklı, en Kazım.
<laughs> Adamızın Kazim'i. <laughs>
Kazmiye, evet. Ş- Kazım şimdi Kazımiyesini arıyor.
Kazimi'yi bir bulamadık şu adada ya. Gelin siz de getirin tanıdıklarınızı, hepsini buradaki güzelliği yaşayın. Değil mi Totocuğum?
Evet.
Şu güzelliği görüyor musunuz? Şu güzelliğe bakın. Sadece kafa dinlemek için gelebilirsiniz buraya. Şu balıkçı teknelerini görebiliyorsunuz. Akşam sıkıldınız. Atlayın teknenize. Gidin üç kilo iki kilo balığınızı tutun. Hiç akşam yemeği derdinden kurtulun.
Uskumru, istavrit, sardalye ne ararsanız. Sabah kalkın sekizde yatağınızdan, kahve önümüzde canlı canlı daha ölmemiş sardalya balıkları alabilirsiniz ve boklu kebap yapın, tadına doyamayacaksınız, size söz veriyorum yani.
Oğlum kameraya bak ya. Aa.
Bıkacak beni millet, beni almak istemiyorlar, adımızı görmek istiyor.
Ya abi bizi de belki alırlar Allah Allah.
Allah Allah, beğenirler.
<laughs> Yani.
Ama bakmayın çapoçul geldi, şu üstümüze bakabilirsiniz yani.
Yani görüyorsunuz ayaklardan yukarı doğru siz ama görüyorsunuz yani şortun şeklini, markası Adidas yani.
Yem taşıdık.
O oradan zaten kalitemiz anlaşılıyor. Evet, o neymiş bakıyoruz. Kalpli, aman tanrım.
Hayır değil, yelkenli.
Görüyorsunuz yani.
<laughs> Şu güzelliğe bakın lütfen. Bu mevsimde adımızda incir, şeftali, karpuz, ahlat,
Şeftali iki çeşit.
Bursa şeftalisi, Harmanlı şeftalisi.
Bir de nektarin. Pardon, üç çe- çeşit.
<laughs> Nerede, nerede kalmıştık?
Hı.
Ahlat, ahlat.
<laughs> Geçelim şeftalilere.
Ahlatı. <laughs> Buraya gelince tanıştıracağız sizi.
Şimdi ahlat ne millet bilmiyordur belki Emre'cim ya.
Armutun küçüğü diyebiliriz biz ona. Ama taş ahlatı böyle, taş gibi.
Ha. Taş ekşi birazcık da değil mi?
Kum, kum gibi böyle tadı.
Birazcık da ekşi böyle.
Ha, ekşi.
Ekşi, ekşi.
Şamdutu.
Ya action da yaşayabilirsiniz bu arada.
Evet. Ekşi dutu var da.
<laughs> Şimdi nereden nereye geçtik?
Şamdutu bozmayalım abi.
<laughs>
Şamdutu yiyebilirsiniz. Lagoda. Veya o ne?
Evet, o ne diyecekler şimdi Lago'da. Evet, Lago'da nedir?
Lagoda ne?
Lago'da Boşnakça bir de- deyim yani.
Vijayga gibi bir şey yani.
Ha, Vicaga işte Yeblata Piçkata gibi bir şey.
Tut katimen fazla karıştırmayalım oraları da.
Neyse <laughs> onları onları siktir. Evet. <laughs> Şimdi bu Lagoda nedir?
<laughs>
Onu bir açıklama yapalım. Şimdi biz frambuazı bilirsiniz muhtemelen.
Tabi bilirler.
Evet.
Şehirliler bilirler.
Ha, şey, biz ne oluyoruz şimdi? Köylü müyüz ya?
Biz ada çocuğu.
<laughs> Ha, evet.
<laughs>
Biz ada çocuğuyuz. Bizim gibi çocuk bulamazsınız hiçbir yerde hiçbir zaman.
Tabii.
Yani bir dakika, hatta bunu kimse yapmaz. <laughs>
Tanıtıyoruz hayvan.
Kurbağaya bastık ya, pardon.
Bu zamanda da bu kadar, nerede bu kadar kurbağa var burada?
Görmüyor musun oğlum, geçip duruyorlar alttan ha.
Nedense ben hiç basmıyorum kurbağaya.
Ya işte kurbağalar.
Neyse böyle. Artık biz size yapabileceğimiz kadar yapıyoruz.
Şöyle birazcık.
Tabi adının her yerinden çekim yapacağız. Hiç merak etmeyin.
Bu ne?
Şimdilik kısa bir çekim.
Burası ayrıca Manastır yolu bu değil mi Emre?
Burası Manastır yolu yani.
Evet, buradan Manastır'a. Bir gün Manastır'a da gideceğiz bu kamerayla birlikte. Eğer kamera sağlam dönerse, Cimmin çarpmazsa bize.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Yoksa Ertan biliyorsun ne yapar. <laughs>
Yok yani ben Ertan'dan değil yani geri de dönemeyebiliriz.
Ha, Pirikasa diyorsun sen.
<laughs> Evet.
Pirikasalar. Pirikasa ne diyecek şimdi bizi izleyen arkadaşlar?
Oğlum burada üç yüz yirmi kırk dokuz sek yazıyor, ona lan. kırk altı saniyemiz mi kaldı?
üç yüz yirmi altı boyutunda çekiyor. üç yüz yirmi boyutunda.
kırk bir saniyemiz kaldı yani.
Evet, bitiyor. Evet, son otuz saniyemizi size değerlendiriyoruz.
Al sen.
Toto Bey'i alacağız şimdi görüntümüzü. Ama korkmayın, biz size daha çok büyük çekimler getireceğiz. Hiç korkmayın.
Evet, çekeceğiz biz sizi, hiç merak etmeyin.
Bir gün sabah geleceğiz. Şu an bir bulanık görüntü gibi bir izlenim var. Bir sabah geleceğiz.
Ve daha net, daha güzel bir şekilde size adamımızı tanıtacağız.
Bakın bunlar ot, saman. Bunlar saman.
Ve son olarak köyümüzle bitiriyoruz. Görüşmek üzere, adamıza büyük bir kudretle bekliyoruz sizi. Ben Kazim, arkadaşımız Toto, yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben Toto.
Kendinize iyi bakın.
İyi hayırlı işler.
Görüşmek üzere.
Yok pardon, iyi görüşmek üzere.
İyi geceler.